1980 darbesinden sonra devletin Kürtler üzerinde uyguladığı baskı, şiddet, kimlik inkarı ve Kürtleri yok sayma politikası 90'lı yıllarda şiddetle devam ediyordu. Köy ve mera baskınlarının yoğun olarak yaşandığı, köylerin ve ormanların yakıldığı, insanların gözaltında kaybedildiği ve koruculuğu kabul etmeyen Kürtlerin göçe zorlandığı 90'lı yılların ortalarına geliniyordu. Tansu Çiller Başbakan, Nahit Menteşe İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Aydın İğter Jandarma Genel Komutanıydı. Bolu Komando Tugayı'na bağlı askeri birlik 20 Nisan 1994 tarihinde Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Çağlayan Köyü civarında konuşlanarak kamp kurdu. Birliğe bağlı askerler civar köy ve mezralara baskın düzenliyor ve operasyonlar gerçekleştiriyordu. Mayıs ayına girilmişti. 6 Mayıs 1994 günü birliğe bağlı askerler Deveboyu mezrasında baskın düzenledi. Askerler imama minareden köylülerin cami önünde toplanması için anons yaptırdı. Köylülerden eşyalarını toplamaları ve evleri hemen boşaltmaları istendi. Ama köylüler daha eşyalarını alamadan pek çok ev ateşe verilerek askerler tarafından yakıldı. Köylülere 3 gün içinde köyü tamamen boşaltmalarını söyleyerek köyden ayrıldılar. 18 gün sonra 24 Mayıs 1994 günü köye tekrar baskın düzenlendi. Askerler mezrada bulunan 46 yaşındaki Mehmet Selim Örhan, 40 yaşındaki Hasan Örhan, 17 yaşındaki Cezayir Örhan'ı gözaltına aldılar.
Babamları önceden tanıyan ve babamlarla beraber gözaltında kalan bir tanığın anlatımları gerçekten çok ama çok acı. Yaklaşık 17 gün Lice Yatılı Bölge Okulu'nda kaldıkları ve ağır işkencelere maruz kaldıklarını söylüyor. O dönem Bolu'dan gelen bu Tugay'ın Lice Yatılı Bölge Okulu'nun bahçesinde, lojmanlarında kaldıkları, oraya yerleştikleri ve operasyonları oradan yönettikleri ve ilçelere, köylere oradan askerlerin gidip geldiklerini söylüyor. Babamlar da Evlerin önünde alındıktan sonra oraya götürülüyor ve 15 gün 17 gün gibi bir süre orada çok ağır işkenceler gördükten sonra Kulp Bağcılar Köyü Kevrekok diye bir mevkiye götürülüp kurşuna dizilerek öldürülüyorlar, katlediliyorlar ve ilaç dökülerek yakılıyorlar. Bu Kevrekok mevkiinden gelen haber sonrasında sağ kalan amcam ve diğer köylüler toplanıp gittiğinde orada 8 cenazenin olduğu ve tanınmayacak halde olduğunu söylediler. Kurşunlandıktan sonra ilaç dökülerek yakıldığını söylediler ve teşhis edemediklerini söylediler. Bölgede bizim dışımızdan da çok faili meçhul, çok kayıp, zorla kaybetme olayı olduğu için başka bir kayıp ailesi, Kudusi Adı Güzel adında bir kayıp yakını, o bahsettiğim Bağcılar Kevrekok mevkisi için yaptığı müracaat sonucu toplu mezarı orada Kulp Savcılığı birkaç asker göndererek açtırıyor. Bir kazma kürekle ellerine ne geçiyorsa orada açtıkları o kemikleri İstanbul Adli Tıp'a gönderiyorlar. Biz de yaptığımız müracaat sonucu birinin babam, diğerinin de amcam olduğu yönünde sonuçlar çıktı. Tanığın anlatımıyla Bulut ailesine de ulaştık ve Bulut ailesinde yaptığı müracaatta aileden 5 fert kayıp, 3'ünün DNA'sı tuttu, 3 kişi orada çıktı. Yapılan bunca zulümden sonra biz kemiklerimizi, cenazelerimizi almak istedik. Ancak o kemiklerin hepsi bir torbaya koyulup o şekilde Kulp Savcılığına gönderilmişti. Kulp Savcılığına müracaat ettik, kemikleri almak istedik ancak maalesef kemikleri bir torbada bize uzattı. Ve kemikleri Kulp Kimsesizler Mezarına tek kabir içerisine, tek torbada tek kabir içerisine kaybetmişti, defnetmiştiler. Yaptığımız müracaat sonucu maalesef sonuçsuz kaldı ve hala kemiklerimiz, cenazelerimiz, 8 insanın cenazesi Kulp Kimsesizler Mezarı'nda tek kabir içerisinde yatıyor. Geçen bunca zamanda hiçbir şekilde sorumlular cezalandırılmadı. Yaptığımız tüm suç duyuruları maalesef sonuçsuz kaldı. Bu failler, daha doğrusu faili belli katiller ortada. Yaptığımız suç duyuruları maalesef kimseyi cezalandırmadı. Bu konuda vazgeçmedik, mücadelemizi devam ediyoruz. Yıllar da geçse bütün kayıplarımızın akıbeti açıklanana kadar biz bu uğurda mücadele edeceğimizi tekrar belirtmek istiyorum.
Onları nereye götürüyorsunuz diye soran ailelere, yolda bize rehberlik edecekler, sonra bırakacağız, merak etmeyin diyerek 3 köylüyle birlikte köyden ayrıldılar. Mehmet Selim Örhan ve Hasan Örhan hayvancılık yaparak geçimini sağlıyordu. Mehmet Selim köyde resmi imam bulunmadığı zamanlarda da fahri imamlık yapıyordu. Hasan Örhan'ın ise 8 çocuğu vardı ve eşi 9. çocuğuna hamileydi. 17 yaşındaki Cezayir Örhan ise batıdaki şehirlerde inşaat işçisi olarak çalışıyordu ve Kurban Bayramı'nı ailesiyle birlikte geçirmek üzere işinden izin alarak köyüne gelmişti. Gözaltına alındıkları 24 Mayıs 1994 gününden sonra onlardan bir daha haber alınamadı. Ertesi gün ağabeyleri Salih Örhan, kardeşleri Selim ve Hasan'la yeğeni Cezayir'in akıbetini öğrenmek için Zeyrek Jandarma Karakolu'na gitti. Karakol komutanı Ahmet Potas onların Kulp'a götürüldüklerini söyledi. Bu bilgi üzerine Salih Örhan, Kulp Jandarma Komutanı Ali Ergülmez'e başvurdu. Ancak Ali Ergülmez'den onlarla ilgili bir bilgisi olmadığı cevabını aldı. Bölgedeki karakollardan cevap alamayan Salih Örhan bunun üzerine Kulp Başsavcılığına, Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığına, OHAL Valiliğine, Diyarbakır Jandarma Asayiş Komutanlığına, Adalet ve İçişleri Bakanlıklarına resmi başvurular yaptı. Salih Örhan Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde görevli savcı Mustafa Atagün'e tüm yaşananları anlatarak ifade verdi. Savcının Salih Örhan'ın anlattıklarına tepkisi, devletin insanların kaybolmalarına neden olduğunu nasıl iddia edebilirsin demek ve onu azarlamak oldu. Oysa Selim, Hasan ve Cezayir Örhan'ın gözaltına alındıktan sonra önce Serik Karakolu'na, ardından Lice Jandarma Karakolu'na, son olarak da bir kısmı işkencehaneye çevrilen Lice Yatılı Okulu'na götürüldüklerine tanıklık edenler vardı. Üçü de Lice Yatılı Bölge Okulu'ndaki hücrede o sırada gözaltında olan Ramazan Ayçiçek tarafından görülmüştü. Ayçiçek, Hasan Örhan'ın işkencede "Benim oğlum da asker, Allah'tan korkmuyor musunuz bize bunları yapmaya?" dediğini ve bundan sonra işkenceyi kestiklerini de şahitlik ediyordu.
Tüm başvuruları sonuçsuz kalan Örhan ailesi 3 Kasım 1994 tarihinde İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne başvurdu.
21 gün sonra İHD avukatlarının aracılığıyla dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı. 6 Kasım 2002 tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi Selim, Hasan ve Cezayir Orhan'ın gözaltında kaybedilmesinden sorumlu tutarak mahkum etti. Başvuru numarası 25.656'ya 94. Ailenin ve İHD'nin ısrarlı arayışı sonucunda 2003 yılında Mehmet Selim ve Hasan Örhan'ın kemiğine ait kemikler Kulp'a bağlı Bağcılar Köyü yakınlarında bir toplu mezarda bulundu. Cezayir Örhan'a ise hala ulaşılamadı. Bolu Komando Tugayı ve bu Tugay'a komuta eden General Yavuz Ertürk'ün adı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mahkumiyetle sonuçlanan çok sayıda ağır hak ihlalleri davasında geçmektedir. Buna rağmen iç hukukta haklarında herhangi bir mahkumiyet bulunmamaktadır.
Başvurular üzerine Kulp Başsavcılığı 8 Haziran 1994 tarihinde Selim, Hasan ve Cezayir Örhan'ın gözaltında kaybedilmesiyle ilgili soruşturma başlattı. Ancak savcılık tüm tanıklara rağmen gözaltı kayıtlarında Selim, Hasan ve Cezayir Örhan'ın adlarının yer almadığı gerekçesiyle soruşturmaya yer olmadığına karar verdi ve dosyayı kapattı. Tüm başvuruları cevapsız kalan aile, İnsan Hakları Derneği avukatları aracılığıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında mahkeme Örhanların güvenlik güçleri tarafından teyit edilmemiş bir şekilde tutuklanmalarından sonra ölmüş olduklarının varsayılması gerektiği görüşündedir. Bunun sonucunda davalı devletin onların ölümü konusundaki sorumluluğu söz konusudur tespitinde bulundu. Türkiye'yi Mehmet Selim, Hasan ve Cezayir Örhan'ın gözaltında kaybedilmesinden sorumlu tutarak mahkum etti. 2004 yılında bölgede tespit edilen, açılan bir toplu mezarda işkence edilerek ve kurşunlanarak öldürülmüş 8 kişinin kemiklerine ulaşıldı. Örhan ailesi bunun üzerine savcılığa başvurdu ve DNA testinin yapılması için kan verdi. Test sonucunda mezardaki 8 cesetten ikisinin Hasan ve Selim Örhan'a ait olduğu tespit edildi. Cezayir'in kemiklerine ise ulaşılamadı. 16 Temmuz 2004 tarihinde Mehmet, Selim ve Hasan Örhan'a ait kemikler İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından postayla Kulp Savcılığına gönderilmişti. 6 yıllık arayışın ardından Örhanlara ait kemiklerin aynı toplu mezardan çıkan 8 kişiyle birlikte topluca Kimsesizler Mezarlığı'na gömüldüğü anlaşıldı.
Bunun üzerine aile mezarın açılıp kemiklerin ayrıştırılarak kendilerine verilmesi için tekrar başvuruda bulundu. Savcılık bu talebi de ailelerin maneviyatının daha fazla bozulmaması gerekçesiyle reddetti. Selim, Hasan ve Cezayir Örhan'ın gözaltında kaybedilişinin üzerinden 29 yıl geçti. Bugün tüm faillerin bilinmesine, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, toplu mezarda DNA testiyle tespit edilen kemiklere rağmen adalet zaman aşımı gerekçesiyle karartılmakta. Gözaltında kaybedilen, işkenceyle katledilen Örhanların kemikleri dahi ailelerine teslim edilmiyor. Ancak ailesi ve insan hakları savunucuları cumartesi anneleriyle beraber adalet için mücadelesini her hafta cumartesi günü vazgeçmemek üzere yıllardır sürdürüyor.